Merhabalar sevgili izleyenlerim. Bugün 26 Ekim 2025 Pazar günü. Hepinize güzel bir hafta sonu olmasını diliyorum. Umarım işleriniz iyi gidiyordur. Ben burada kolektif açılımlar yapıyorum. Özel bir bakım isteyen için de kişisel bakım yapmam mümkün. Bunun için bana açıklamalar kısmında belirttiğim WhatsApp numaramı veya e-mail adresime kısa bir mesaj atarak sorununuzu ve sormak istediklerinizi yazarsanız size iyisiyle kötüsüyle her şeyden burada ne verilirse haber vereceğim. Sevgili izleyenlerim, bu okunmuş su bakımıdır. Okunmuş su açılımlarında bunun tabii ki genele yönelik bir açılım olması nedeniyle buradaki söyleyeceklerim buraya denk gelen bir enerjiyle ilgilidir. Kendisine uymayanın bu bakımdan dinlememesi uygun olur. Bugün tekrar açılımımıza geçtiğimizde burada öncelikle bir topluluk belirdi. Topluluk enerjisi derken küçük bir grup. Ama bu grup kıskançlık hisleriyle dolu bir grup. Bir hanımefendinin peşinde 3-5 bayandan oluşan bir grup. Hanımefendinin işlerinde gizliden gizliye izleyerek taklit ediyorlar. Onu bir şekilde geçmişten gelen hanımefendinin onlara yönelik bir şikayetini kin konusu yaparak onu bir şekilde düşürmeye bakıyorlar kendi amaçları doğrultusunda ki yaptıklarının hukuksal bir yanlış olmadığını, geçmişte yaptıklarının kendilerince kendilerini bu şekilde ak gösterdiklerinin kanıtı olsun diye. Böyle entrikalar günümüzde çok olmakta. İnsanların uyanık olması lazım. Sürekli gözlemci olması lazım. Maalesef kişiler bu şekilde 3-5 grup ne meşruluk ne ilahi yasalara uygunluk tanımaksızın bulundukları konumun imkanını kullanarak insanlara zarar veren uygulamalar da yapabilmekteler keyfi olarak. Bunlara karşı insanların dikkatli olması lazım. Hanımefendi bunları çok iyi biliyor, çok iyi görüyor. Gördüğü için zaten önemsemiyor. Zaten onlar otoriteler tarafından da biliniyor. Bu nedenle <laughs> zamanları boş kişiler olmalı ki böyle uğraşmaya devam etmekteler. Yasa dışı uğraşlardan kendilerine meşruiyet çıkarma Yaratma, ortamı yaratma gayreti içerisindeler, sağlama gayreti içerisindeler. Halbuki kendileri meşhur olmaya baksalar hiçbir sorunları kalmayacak ama demek ki o yola giremiyorlar artık. Allah selamet versin insanlara, başka bir şey demek de pek uygun olmuyor. Allah akıl fikir versin demek uygun oluyor. Tabii Allah'ın aklını aldığı insanların da ne şekilde akıl fikir sahibi olacağı o da belli değil. Sevgili izleyenlerim, bugünlük bu kadar. Bana yazmak isteyenler herhangi bir konuda hangi sıkıntıları olursa olsun belirttiğim woodenboat65@gmail.com adresime ve ayrıca tekrar belirttiğim WhatsApp numarama kısa bir mesajla sıkıntıda oldukları, açmazda oldukları konudan özet gönderebilirler ve bana her ne sormak istiyorlarsa sorabilirler. 25 yıldır bu bakımlarımı yapıyorum. Çocukluğumdan gelen bir duru görü enerjimle bunları yapmaktayım. Unutmayalım, her şeyi gösteren Allah'tır. Allah'ın üstünde hiçbir irade yoktur. Sevgili izleyenlerim, hepinize güzel bir pazar diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.